Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün hisse senedi alımları ve banka fonları nereden alacağımız şeklinde bir anlatım yapacağım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eskiden hisse senedi alımları için bankaya giderdik. Banka bize takribi bir 45 dakika boyunca bir imza attırırdı. Bayağı bir sürerdi. Şimdi hisse senedi arkadaşlar internet bankacılığına girdiğimizde hisse senedi hesabı açılışı var arkadaşlar. Girdiğimiz zaman işte nemalandırma şekli falan filan ne diyelim, nemalandırma yapılmasın. İşte devam dediğimiz zaman arkadaşlar işte ne diyor? Sermaye piyasası işlemleri ortak çerçeve sözleşmesi ön bilgi formunu okudum ve onaylıyorum şeklinde bilgiler çıkıyor arkadaşlar. Ha ben bunu daha önce yaptığım için başka bankadan, diğer bankadan oynuyorum. Ta ki eğer internet videolarımı takip ettiyseniz Vakıfbank'ta oynuyorum ben arkadaşlar. 2000 kaçtı? 2014 yılında ben orada sözleşme imzaladım. 2014 yılından bu yana kadar da Vakıfbank'tayım arkadaşlar. Ha diğer bankalarda bu şey yapmış. Hisse senetleri arkadaşlar bu şekilde alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Benim burada misal Vakıfbank Trend Online'ım var arkadaşlar. Buradan ben kendim takip ediyorum. Siz dediğim gibi atıyorum Yapı Kredi ise Yapı Kredi'nin mesela Vakıfbank Trend Online gibi formu vardır. Bunu telefonunuza indirip takip edebilirsiniz. Ve al-sat yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buradan giriş yapıp direkt al-sat yapabiliyorsunuz. Burada ben üye olduğum için anlık değerleri görebiliyorum. Hani artış mı azalış mı anlık olarak bana gösteriyor arkadaşlar. Bazı değerler var mesela derinlik değerleri. İşte ne yapmamız gerekiyor? Mesela 10 kademe derinlik görebilmek için düzey 2 lisansı satın almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu satın aldığımız zaman bunun aylık fiyatı da 100 TL. Bunda da bilginiz olsun. Banka fonlarına gelince arkadaşlar banka fonları daha farklı. Bunun için yatırım hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yatırım hesabı açmanız lazım. Ben daha önce burada mesela fonlar fon alış dediğim zaman yatırım hesabı açtığımdan dolayı benim için sıkıntı olmuyor. Ondan dolayı arkadaşlar mesela para piyasası şemsiye fonu şu an bunu alabiliriz. Fakat dediğim gibi hani ben daha önce açtığım için benim için sıkıntı olmuyor. Ben istediğim zaman mesela tüm bu bankadan da farklı bankadan da yatırım hesabım olduğundan dolayı fon alabiliyorum. Şayet yatırım hesabı açmanız zaman arkadaşlar bilginiz olsun. Fon alım satımı yapamıyorsunuz. Hisse senedi alım hisse senedi almak için dediğim gibi bankaya gitmenize gerek kalmıyor. Çünkü hisse senedi açılışını burada kendi şey yapmış arkadaşlar. Mesela hisse senedi hesabı açılışını kendi internet bankacılığınızda yapabiliyorsunuz. Fakat fon alım satımlarını arkadaşlar kesinlikle bankaya gidip yatırım hesabı açmanız gerekiyor.
Yatırım hesabı olmadan hisse senedi alım satım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Pardon hisse senedi diyorum. Banka fonlarını alıp satım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece dediğim gibi internet bankacı hisse senedi açılış yapabiliyorsunuz. Onun dışında açılış mesela banka fonları için açılış yapmanız için yatırım hesabı yapmanız lazım arkadaşlar. Yatırım hesabına girdiği zaman da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yatırım hesabı açtınız. Banka fonları almak istiyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar Tefas Gov.tr'den takip ediyorsunuz. Hani Tefas'tan takip ettiğiniz zaman bütün hisse fonları veriyor arkadaşlar. A'dan Z'ye bütün fonlar, işte satılan fonlar, satılmayan fonlar, işlem gören fonlar, işlem görmeyen fonlar şeklinde ayrılıyor. İşlem gören fonları, görmeyen fonları biz alamıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani Tefas'tan takip edip işte aklınıza yatan fon hangisi onu alabilirsiniz. Mesela burada ben en son takip ettiğim fon hangisi? Yapı Kredi Portföy Kısa Vadeli Borçlanma Araçları fonu. Bu fonu alacağım çünkü diğer bir fonumu sattım. Zarara bir 10 TL'lik bir zarar almıştı. Bu dengeli artıyor arkadaşlar. Ha, dengeli arttığından dolayı buna yatırmaya daha çok şey yaptım. Bir de birim fiyatı düşük. Birim fiyatı düşük olduğundan şöyle dolayı bana daha çok cazip geldi. Dediğim gibi arkadaşlar hisse almak için internet bankacıdan hesap açıyorsunuz. Yatırım banka fonları almak için ise yatırım hesabı bankaya gidip açmanız gerekiyor. Özellikle bunu belirteyim. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. Şayet kanalıma destek olmak isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bol kazançlar.